Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sandık açılımı videosu ile birlikte olacağız. Bunu ayarlamak için çok uğraştım. Umarım beğenirsiniz. Hadi başlayalım. Ücretsiz sandıklardan. altmış üç altın, iki taş, iksir toplayıcı bir tane, yedi tane oklar. İkinci ücretsiz sandığımıza geçelim. altmış bir altın, iki tane taş, iki Tesla, altı tane goblinler. Evet, şimdi taş sandığı daha büyük olduğu için altın sandıktan devam etmek istiyorum. dört tane altın sandığı dizdim. Çok emek verdim gerçekten. yüz elli yedi altın, iki bombacı, bir barbar kulübesi, iki domuz binicisi, yirmi bir minyon sürüsü. Güzel. İkinci altın sandığımız. yüz elli sekiz <clears throat> altın, üç Tesla, on tane barbarlar, on bir tane mızraklı goblin ve iki tane valkür. Üçüncü altın sandığımız. yüz otuz yedi altın, iki bombacı, iki okçu, iki mini pekka, yirmi tane barbarlar. Son altın sandığımız ve ardından taç sandığımızı açacağız. yüz otuz altı altın, üç havan, üç minyonlar, on yedi top, üç barbar kulübesi. Şu ana kadar pek beğenmedim çıkanları. Taç sandığından ümitliyim ama. Hadi bismillahirrahmanirrahim. üç yüz altmış altı altın, üç taş, iki barbarlar, on beş okçu, otuz havan ve beş roket. Beklediğim gibi iyi bir sandık açılımı olmadı ama gerçekten çok uğraştım, bunu günlerce yapmayı denedim. Bir destansı bile çıkmadı. Eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.